dokuz yüz elli bin T L'ye satılık iki bin on bir model Fiat Ducato on beş metreküp bir karavan tanıtacağım sizlere. Berhimi camlar var. Burada bir tek sürgülü cam kullanılmış. Çünkü kapıdan dolayı arkadaşlar. İçi gül rengi ve beyaz. Büyük bir ses sistemi var. Hatta burada bası var. İç kısmı şöyle ferah. Koltuklar ısıtmalı. Double tape var. Döşemeler yeni. Ken marka ocak evye, bombeli dolaplar ve tamamen ko-, kavak kontra kullanılmış. Başka bir malzeme kullanılmamış. Thetford'un kasetli tuvaleti mevcut. Aynalı dolapları ve havalandırması. Televizyonu ve hekisi. Orijinal Webasto ısıtıcısı mevcut.